Serkan, nasıl gidiyor?
Güzel abi, çok iyi.
Murat abi, nasılsın? Yarıkkaya'dayız. Birinci istasyona geldik. Serkan, ilk kanyon deneyimin.
Evet hocam. Evet.
Şimdi birazdan bir numaralı istasyondan iniş yapacaksın. Kanyona girmeden ne hissediyorsun?
Çok keyifli bir tırmanış oldu. Burası biraz küçük görünüyor ama eminim daha büyükleri de vardır.
Evet, ilk önce yedi metre. Var var içeride.
Şu anda çok keyif alıyorum. Ee, muhtemelen bu keyif alma artarak devam edecek.
Eminim.
Teşekkür ediyorum.
Evet, ben mecburen sormak zorunda olduğum bir soru var kanyona girmeden önce.
Evet.
Bundan sonra çıkış yok. Ya hep beraber geri döneceğiz ya da hep beraber devam edeceğiz.
Abi buraya kadar beraber geldik. Buradan da beraber çıkacağız. Geri dönüş yok.
Hadi bakalım. Kanyondayız. İkinci inişi bitirdik. Şimdi üçüncü inişe doğru yürüyüş yapıyoruz. Üçüncü inişteyiz. Murat abi öncülük yapıyor.
Ben korkuyorum.
Evet Serkan. İp boşu duyduktan sonra ipi alıyorsun.
İp boş.
Solak olduğun için iniş yapacağın ip sol tarafta kalıyor. Sol elinle boşluğunu alıyorsun. Çok güzel. Harika. Serkan, tebrik ederim.
Görüşürüz. Ben korkmuyorum ama.
<laughs> Murat abi çok korkuyor ya.
Murat abi korkuyor, ben korkmuyorum.
Abi burası çok tehlikeli. Hadi hadi.
Ejderhalar var.
Gel gel gel. Yandık ya. Sıkıntı yok. Zaten üç kişiyiz. İpi saldım. Aşağı doğru in. İp boş.
Evet, ip boşu duyduktan sonra Serkan çok iyi kavradım bu işi. Harikasın. Sol yukarı, çok güzel. İyice al boşluğunu. Al al al. Bak şöyle ayakların ucuna kalkarak iyice iyice bak ayakların ucuna kalkarak iyice çek kendini yukarı. Heh, bunu anlatmak istedi Murat abi dedi. İyice boşluğunu al. İşte bu. Şimdi istasyon solda, önce sağ adımını karşıya atıyorsun. Sonra aşağı iniyorsun. Evet. Evet, çok güzel.
Ben, ben fark etmiyorum.
Nereye istiyorsa oraya.
Evet, çok güzel. Harika. Evet. Harika. Çok güzel.
Yok yok, o kadar önemli değil. İpin ayağının altından geçti.
Serkan.
Hı?
Tebrikler. Süper.
Şimdiki daha güzel. Hemen aç, tak.
Hmm.
Eğitimler gösterdiğimiz gibi sekiz demirin hiç dokunmuyorsun. Çok güzel.
İniş aletlerine dokunmadan hemen ipi tutup gidiyorsun.
Soktun. Şimdi bırak artık. Evet, aynen budur. sekiz demirle bir daha işin olmuyor. İstasyon sağda. Önce hangi adım atacaksın?
Sol.
Süper. Evet. Al boşluğunu.
Tamam.
Otur ipe. Çok güzel. Sağ elini çok sıkmayıp sağ elini duvarları taşları tut. Gayet güzel. Bak hemen toparladın, gördün mü?
Evet.
Önemli olan zaten hata yapmak değil. Önemli olan sorunu hemen düzeltmek.
Burada basacak yerler çok zaten. Şuraya geldikten sonra artık basacağın yer kalmıyor. İp boş.
Senin geleceğini bilsin. Emniyetini ses.
Emniyet.
Tamam. Şimdi senin emniyetli olduğunu gör. Bak sol elini oradan tutma. Şey sağ elini. Sağ elini kayaları tut.
Ha.
Gördün mü? Daha konforlu değil mi? Yavaşça yumuşakça atlayarak. Çok güzel. Süper. Sol elin hiç öne gelmesin. Ayakların yukarıda kalmasın. Harika. Serkan süper. Evet, o ipi gösterir misin? Hamza. Bak. Düğüm eğitimine, ip toplama eğitimine gelmeyenler Serkan. Hamza'yı da yanına alıyorsun. Beraber ip toplama eğitimine <laughs> geliyorsunuz. Hamza, seni seviyoruz. <laughs>
Niye abi, biz inşaatçı adamız ya. İnşaatta böyle yapıyorduk.
Abi kaçıncı inişteyiz?
Ne? Ha, yedi.
<laughs> Yedinci inişteyiz.
<laughs> Ne bileyim.
<laughs> Ne bileyim. Murat abi bu kanyonun keşfini yapan abimiz.
Ama tersten.
Evet. Kanyoning Türkiye! Go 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 go!
sekizinci istasyondayız. Ağaçtan istasyon aldı Murat abi.
Şuraya geldim en uca. Ondan sonra buraya, sonra karşıya, sonra aşağı.
Evet.
Yani adım adım.
Ağaçta sonbahar yaprakları dökümü oldu. <laughs> Evet, ip boş. Evet, bıraktığın anda kendisi otomatikman kapanıyor. Tamam. Bacaklarını aralarsan rahat edersin. Evet. Çok güzel. Sol elini kayaları tut. Sol elini, sol elini, şey sağ elini. Sağ elini boşa çıkar. Sen solaksın ya. Evet. Çok güzel. Budur işte, harika. Çok güzel. Süpersin. Serkan, aslansın, kaplansın, on ejderha gücündesin.
Valla
<laughs> Evet. Dokuzuncu istasyon. Elini oradan çek. Evet. Çok güzel. Bu yerin içinden gidiyorsun. Çok güzel. Murat abi, kartal yuvası.
daha aşağıda.
Harikasın.
İp boş.
Murat abi.
İlk boş.
İyi misin?
Harika harika.
Su durumu nasıl?
Su iyi. Kaya var şimdi.
Heh, çok güzel. Evet Serkan. Aynı şekilde bak kurbağa var. Al boşluğunu iyice. Tamam, geliyorum diye emniyet diye seslen.
Geliyorum emniyet.
Ama sağ elini oradan çekmen lazım. Tamam, çok güzel. Sağ elini oradan çek. İp altından, tamamının altından ipi tut. Tamamının altından. Heh. Çok güzel, harikasın. Evet Serkan, ipi takip et. Tamam, ip nereye gidiyorsa oradan gideceksin. Çok güzel. Aslansın, kaplansın, ona ejderha gücündesin.
Çukurlara doğru gitmene gerek yok. Hemen düz aşağı inebilirsin. Burada su yok değil mi? Yok yok.
Evet, Yarıkkaya Kanyon'dayız. Serkan arkadaşımız eğitim aldı ve bugün o eğitimi değerlendiriyor. Çok başarılı inişler yaptı. Umarım bundan sonra sürekli beraber etkinliklere gideriz. Evet, gel şuraya gel.
Devam et, devam et. Köşeye doğru.
Bak şimdi.
Buraya kadar geldim. İpimi salıyorum. Ayaklarım sabit. İp zaten kendisi boşa çıkacak. Yani sen de boştasın.
En sevdiğim.
Evet. Geliyor abi. Evet, al boşluğunu içine. İstasyon sağda, önce sola doğru atarak istasyona girdin. Çok güzel. Aynen böyle, harikasın. Çok güzel. Elini oradan çekmen lazım. Daha altından, demin gösterdiğim gibi var ya, en altında, hepsinin altında.
Az önce.
Çok güzel, harika.
Tamam, kal öyle.
Budur.
İki elini bırak şimdi.
Bak emniyettesin.
Ötekini de bırak.
Emniyettesin, gördün mü?
Evet.
Çok güzel. Evet.
İp boş.
İkisini birden alıyorsun. Eğer istasyonun başında düğüm yoksa ikisini birden alıp ikisini birden bağlanıyorsun. Düğüm varsa kontrol ederek bir tanesine bağlanıyorsun. Çok güzel. Solak olduğun için iniş yapacağın ip sol tarafında kalıyor. Boşluğunu alıyorsun.
Çık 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 yukarı kadar çık.
Çek, dibine kadar çek. Göğsünü iyice yaklaştır. Tamam, şimdi al arkana götür ipi.
Tamam tamam, çok güzel.
İpe otur. Çok güzel. Elini oradan çek. Bak gördün mü? Bak bir musibet oldu. Anladın?
Az önce devam et.
Elini oraya koyma. Elini oraya koyma. Sağ elini çek oradan. Tamam, çok güzel. Bak musibet oldu, anladın mı Serkan? Bir daha asla elini oraya koymazsın. Çok güzel. Tebrikler.
Serkan. Parmağını bak çok sokuyorum buraya.
Evet.
Buraya getirme. O bu elini oradan çek.
Bu kayalar hep yeni dökülmüş.
Ha şurası.
Serkan, şu yukarıda kartal yuvası var. Bak gördün mü yuvasını?
Evet gördüm.
Uç kısımda. Çalıları falan gördün mü?
Hayda.
Evet.
Sarı ip bende kalsın.
Tamam. Sarı mı kırmızı mı?
Sarı.
Şimdi bu durduğum yerin altı boş, biliyor musun?
Öyle mi?
Evet. Şimdi göreceksin.
Burası değil, şurası.
Evet.
Hmm.
Bunlar falan hep boş işte.
Şu.
Bak burada delik var.
Evet abi.
Sen şimdi.
Normalde iniş yerimiz orası bizim.
Evet, o deliğin içinden geçip iniyoruz. Sen şimdi yaklaş istasyona. Soldan doğru Serkan.
Hı hı.
Serkan yanaş şöyle şuradan. <clears throat> Normalde bu delikten aşağı içeri giriyoruz. Gir gir ipe girebilirsin. Serkan on üçüncü istasyondasın.
Evet.
Burası neredeyse rakamsal olarak kanyonun yarısı. İki istasyon sonra da mola alanımız var. Seni nereden çekiyorsa oradan git. Bacaklarını arala. Evet, bacakların biraz daha aşağıda olsun. Çok güzel. Serkan yukarıdayım. Evet, çok güzel. Harika. İşte budur.
Sağa doğru. Bak sağ sağ. Sağ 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 sağ. Heh, boş. Dur.
Güzel. Devam. Boş. Murat abi ipler sende mi? Heh. Şey küçük ip.
Ben de ben.
Tamam.
Aa, burası çok güzel.
Hop. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Helal be.
İndik abi.
on dokuzuncu iniş. <laughs> Murat abi on birinci on dokuzuncu inişte isyan bayrağını çekti. Bunlar da eski boltlar. Evet Serkan, hoş geldin yanımıza.
Hoş bulduk abi.
Çok güzel. Harika.
<laughs> Murat abi seni çekiyorum. <laughs> Evet, bir iniş daha bitti.
Evet, destek aldım. Evet. Şimdi ağaca doğru yaslan. Heh, şimdi karşıya geç. Bunu herkes yapmıyor. Burada yürüyorsun sadece.
Şu anda Yarıkkaya'dayız. yirminci istasyondan sonra çok ciddi kayalar düşmüş. Bütün ağaçlar yan yatmış. Gördüğünüz gibi köklerinden kırılmış. Zaten kayalarda, kaya aralarında yaşayan ağaçların kökleri bu kadar küçücük oluyor. Şu yukarıda kenarlarda gördüğünüz ağaçlar var ya, onların kökleri bu kadar oluyor. Yani kökü olmuyor. O yüzden mümkün olduğunca kaya kenarlarındaki şuradaki ağaçların diplerinden istasyon almamaya özen gösteriyoruz. Evet, bunlar hep yeni düşmüş, yeni vurulan kayaların izleri. Yağmur gibi kaya yağmış burada. Bak ağaçlar hep kırılmış. Bak ağaçları görüyor musunuz? Hep yan yatmış. Dev gibi ağaç kırılmış. En yüksek iniş bu son inişti eskiden.
Hmm.
Ama kayalar devrildiği için arada başka istasyon oluştu. Yani aradaki o yükseklik farkı azaldı. Şimdi burası yüksek iniş değil. Evet. Sağ kolunla kayaları tut. İpi değil.
Sağ elinle mesela sağdaki ha.
Evet. Çok güzel. Aynen böyle. Süper. İttir kendini sağ kolunla. Çok güzel. Olay budur. Harika. Bacaklarını arala. Çok güzel.
Gel gel bana kadar gel. Gel gel. Yürü yürü yürü. Yürü git gel.
Gel. Emniyet bende.
Biraz daha geriye al. Geri geri. Geri geri. Yok bekle.
Sağ yapacaksın. Serkan sağ yapman lazım. Çok güzel. Tamam. Emniyet sende. Çok güzel. Tebrikler.
İp boşta abi.
Tamam ben geliyorum ya. Nasıl? İyi miydi? Duvarda kaldım, çok korktum ama.
Çok güzel. <laughs> He işte bak kanyon başından beri ben yukarıda tek başıma kalıyordum. Ejderha sesi geldi, duydunuz mu? Geliyor.
Gel.
Evet, geliyor oraya.
Şu sağ elini oradan kurtar. Sağ elini. Bırak ipi. Heh, aferin sana. Bak gördün mü ne kadar konforlu değil mi?
Ortada işaret yok ya. Ee, düğüm işareti yok. Yani şey, ipin orta kısmı işareti olmadığında. İp boş.
Elini oradan çekmen lazım Serkan. Çok güzel. Seni sağa çekiyor. Sağa git bak. Seni sağa çekiyor ip. Git karşı gelme. Çok güzel.
Şimdi sola doğru kay. Sola sola. Şimdi bana doğru gelebilirsin. Zıplaya zıplaya bana doğru gel.
Bak gördün mü, ipin ucu düğüm olmuş. Şimdi oraya takılır, inemez ama o inmeden o düğüm açacak.
Hmm.
Bak ayağını basacağı uygun yere geldi. Çok güzel. Parmakları sokmuyoruz. Harika. Evet, aynen böyle. Artık sekizli bir işin yok. Harikasın.
Dur orada. Oradaki rotadan çıkan kişi bak şurada bak zincirli bir halka var. Oraya kadar çıkıyor.
Hmm.
Orada sabitliyor kendini, aşağı iniyor. Ondan sonra bir de şurada var.
Hmm.
Bak şurada da bir tane halka var. Görüyor musun?
Evet kardeşim, şuradaki büyük yarığın içinden, çatlağın içinden geçtim.
Evet, inanılmaz bir deneyim. Çok iyi bir iniş oldu. İlk defa yaptım. İlk defa bir de buradan başladım ama e, hakkını da verdiğimi düşünüyorum.
Evet, kesinlikle haklısın.
<laughs> Ve e, kesinlikle devamı gelecek.
Evet.
Çok sevdim.
Seni, seni de aramızda görmek istiyoruz.
Herkese tavsiye ediyorum.
Murat abi yine bize destek oldun. Yine geldin bize rehberlik yaptın.
Ama ben korkuyordum. <laughs> Hep önce ben gidiyorum ya.
<laughs> Ama, ama böyle korkunu böyle yeneceksin Murat abi.
Ama korkuyorum aşağıda ya ayı varsa?
<laughs> Senin yalnızlık korkun var.
Aynen. <laughs>
Murat abi. Can dost Murat abi bize her zaman destek oluyor sağ olsun. Çok teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim.
Evet. Serkan'ım.
Murat abi. Abi çok teşekkür ediyorum.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Çok memnun oldum abi.
Ben de. İnşallah bir gün geldik mi görüşürüz.
Görüşürüz inşallah. Vallahi abi gel ya.
Bekleriz. Artık gelmezsen
Gel yani. Evet.
Yok.
bir daha biz yalnız geçeriz.
Artık gelmek.
Geçtikten sonra fotoğraf koyarız. Yarıkkaya'daydık diye.
Geleceğim geleceğim sabah.